Şu anda porselen en çok giden ürün.
Şu anda porselen yürüyor. Sektöre iyi bir hızlı bir giriş yaptı.
En son trend porselen.
elli tane tezgah yapıyorsak bunun kırk beş tanesi porselen. Hepsi Lamar. Lamar kullanıyoruz.
Lamar Türkiye'de ön planda, en ön planda.
Lamar.
Ben üç seneden beri porselen tezgah yapıyorum. Daha bir şikayet görmedim. Porselenden şaşmayın derim.
Yani şu anki trend porselen, Lamar, şaşmam ve kendime de yapacağım yani işin açığı. Tadilat var çünkü yaza nasipse.
Güvenilir ürün gün geçtikçe de üzerine koyuyor.
Ocaktan aldınız, geldiniz, koydunuz, iz yapmaz. Atıyorum bir limon koydunuz, kahve döktünüz, leke tutmaz kesinlikle.
Çaydanlık koydum ya ben çay döktüm. Böyle bir lekeleri, böyle bir şeylere içerine emmeyeceğine yüzde yüz ben eminim yani.
Elimde görmüş olduğunuz falçata. Porselenden şaşmasınlar, güvenle kullanabilirler.